Fenerbahçelere buradan bir ricam var. Bölünmesinler, birlik beraberlik içinde olsunlar. Kötü günler olabilir, kötü günler aşılır. Ama idare edenler de bu kulübe layık oldukları noktaya götürmek için akıllı strateji uygulasınlar ve çalışsınlar. Ya böyle olmaması lazım falan üzüldü yani. Eğer Konyaspor iyi gitmesin, bu seneki gibi iyi gitmesin, söylüyorum seneye biraz kötü gitsin, seyirci başlar, küfür, her şey başlar. Çünkü kültürümüz yok, kültür. Spor kültürü yok. Eğitim kültürü yok. Biz bunları anlatacağız. Televizyonda bunu yorumcular bunları... Sayın Ali Bey, sen 12 Mayıs 2012'de Aziz Yıldırım Metris hapishanesinde yatarken Fenerbahçe yönetiminde bu insanların çoğuyla beraber burada değil miydiniz? Ben şampiyonluğu kaybettik, sorumlusu benim. Ben hapisteyim ama sen burada değil miydin bunlarla beraber? Niye önlemediniz? Galatasaray burada kupayı kaldırdınız. Ben kaldırmadım. Ben burada olsaydım kaldıramazdı. 3 Temmuz, 3 Temmuz olduğunda, 3 Temmuz olduğunda sen ve yine bu yöneticiler kulüpten Lugano, Lugano, Santos, doğrular maalesef acıdır, acı. Doğrular acıdır.
Arkadaşlar dinleyelim lütfen.
Fenerbahçe için özel hayatımda, iş hayatımda kendimden, ailemden kısarak Fenerbahçe'ye verdiğim maddi manevi her şey için bana iyi ki yapmışım dedirtmiştir bugüne kadar. Gecemi, gündüzümü 16 yılımı verdim. Bu kulübe iyi ki vermişim diyorum.